YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Çıtır çıtır börek sevenler bu videomu kaçırmasın. Hem de hazır yufka kullandım. El açması lezzetinde ve çok pratik bir börek. Ben patatesli yaptım. Siz dilerseniz ıspanaklı veya kıymalı, peynirli de yapabilirsiniz. Tamamıyla size kalmış. dört beş tane patateslerimin kabuklarını soyarak tenceremin içerisine aldım. Suyunu ve tuzunu ilave edip haşlamaya bıraktım. Haşladıktan sonra tavamın içerisine üç dört yemek kaşığı kadar sıvı yağ aldım. Bir yemek kaşığı domates salçası ekledim ve salçamı kavurdum. Daha sonra haşladığım patatesleri içerisine aldım ve ezerek kavurdum. Böreğimizin iç harcı aslında kuru soğanlı da oluyor. Fakat çocuklar sevmediği için ben soğanı eklemedim. Siz başta bir adet kuru soğanı kavurduktan sonra salçasını ve patatesini ekleyebilirsiniz üzerlerine. Bu şekilde de lezzetli oluyor aslında. Dilerseniz bu aşamada ince kıyılmış maydanozu ekleyebilirsiniz. Şimdi sosumuzu hazırlayabiliriz. iki yemek kaşığı eritilmiş tereyağımı, bir çay bardağı sıvı yağımı, bir yemek kaşığı sirkeyi ve üç yemek kaşığı unumu içerisine alarak karıştırıyorum. Burada asıl püf noktası içerisine unun girmesi. Bu sosta, bu börek tarifinde süt yok, yumurta yok, yoğurt yok. Bunların olmamasına rağmen nefis lezzetli bir börek oluyor. Yiyenlerin el açması zannedeceği bir tarif. Mutlaka denemelisiniz. Şimdi bir adet yufkamı açarak ortadan ikiye kesiyorum. Daha sonra yarım kalan yufkamın içerisine hazırladığım sostan fırçayla sürüyorum. Her yerine eşit miktarda sürüyorum. Daha sonra yufkanın diğer yarısını üzerine serip yufkamın kenar kısımlarını kesiyorum. Kare bir şekilde olması için. Kestiğim kenarları içe katlıyorum. Kenar kısımlarına. Videodaki gibi. Sonra yine tekrardan fırçayla üzerlerine soslarını sürüyorum. Şimdi hazırladığım patatesli harcımı böreğimin kenar kısımlarına ince uzun bir şekilde seriyorum. Şimdi katlama zamanı. Çok sıkı olmayacak bir şekilde katlıyorum. Daha sonrasında iki parmak kalınlığında yufkalarımı kesiyorum. Kestiğim böreklerimi yağlı kağıt serdiğim fırın tepsisine diziyorum. Daha sonra üzerine kalan sostan sürüyorum. E, böreklerimizin üzerine yumurta sarısı sürmüyorum. E, bu şekilde bu böreğin özelliği bu. Kendi sosuyla kızarması. yüz seksen derecelik fırında Yavaş yavaş pişmesi. E, bu böreği aslında akşamdan hazırlayıp ertesi güne de pişirebilirsiniz. Veya dondurucuda e, aniden gelen misafirlerinize hazırda bulundurmak için de yapabilirsiniz. Her şekilde e, çok çok güzel oluyor. Zaten siz söylemezseniz hazır yufkadan olduğunu kimse anlayamaz. El açması zannederler. O kadar e, el açması lezzetinde nefis bir börek oluyor. Şimdi böreklerim fırında piştiler. Ve bir servis tabağına artık alabilirim böreklerimi. Aslında servis tabağına alırken bile o kadar güzel çıtırıyorlar ki. E, bu sesi size paylaşmak isterdim. Fakat arka fonda sesler olduğu için paylaşamıyorum. Ama sizler de zaten yaptığınız zaman görüntüsüyle de anlayacaksınız. Sizler de bu tarifi deneyip benimle yorumlarda paylaşabilirsiniz ve gönderimin altına bir yorum ve bir beğeni bırakmayı unutmayın. Mutlaka sizlerin de yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki videomda yepyeni tariflerle görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hepiniz hoşça kalın.